Şimdi bu bölüm üzüm asarlarmış. Burası çok serin olduğu için bağ bozumu döneminde üzümler kesilip yaş üzüm buralara böyle çalı dikenlerine asılıp bir kış boyu burada orijinalini koruduğu söylenir ve hala bölgemizde yaygın bir şekilde devam eder.
Yani üzümler bozulmuyor.
Tabi bozulmadan duruyor efendim. Bir sonraki hasada kadar bozulmadan özelliğini koruyor.
Oo, çok güzel.
Böyle ilerledi.
Kayanın özelliği.
Tabii kaya özelliklerinden, kayaların özelliği nem şeyini koruduğu için, sıcaklık ve soğuk olayı koruduğu için kışın ortalama yaz kış 18-17 derece.
Evet.
Kışın dışarı eksi 10, eksi 5 burada gömlekle oturabiliyorsunuz. Yazın artı 30'da burada üşüyorsunuz.
Oo, çok güzel. Nereden geçiyoruz? Ve her yerde gaz lambalarımız var. İşte yerleri. Oh, burada bize bir şey karşıladı. Koca bir yağmuru.
Hoş geldiniz. Evet. Hoş geldiniz tekrardan. Şu anda Büyük Akten ailesinin orta katındayız. O evin orta katındayız. Bu bölüm aile içerisinde, bölge içerisinde değerli olduğu söylenir. Gelen misafirler burada ağırlanırmış. Burada konaklanmış.
Misafir odası mı?
Tabii misafir, şimdiki günümüzde misafir odası diye geçiyor. O dönemde işte konaklama odası diye geçiyor. Gelen misafirler burada ağırlanırmış efendim.
Bu tahtalar orijinal.
Orijinal. En az 1970'lerden kalan, 1950'lerden kalan orijinal. Bu amcamız daha da göreceksiniz marangozmuş. Bu aile yaşayan ailemiz. Buralarda çıraklanmalı tabii. Orta katın avlusuna çıkıyoruz şu anda. Bahçesi, esna avlu derlermiş. Kemerli bir çeşmemiz var burada.
Oo, çok güzel. Tam bir
Hem tünellerle bağlantılı hem dıştan merdivenlerle bağlantılı. Burası da ahır seksi diye geçer. Hayvanlarımızın barındığı ve konakladığı yer. Ahırımız. Daha da içeriye gidiyor. Tünellerimiz. Geçin şöyle geçebilir misiniz cidden?
Güvercinler yaşıyor.
Güvercinler yaşıyor şu anda. Kuzularımız yok. Burada da işte koyun ve kuzularımız yaşıyor.
Evde her şey var.
İşte o dönemin normalde yaşam şeylerini hep burada. Ama montuza gidelim tamam.
Şurası da ahır mıymış?
Burası şey ihtiyaç giderme yeri.
Ha, lavabolar.
Lavabo. O dönemin lavabosu da biz lavabomuz yukarıda olduğu için burayı yem kullanıyoruz. Bura orta katın ana kapısı. Tekrar bir alt katlara tekrar tünellerimize ilerleyerek devam edeceğiz efendim.
Daha tünellerimiz devam ediyor. Aşağı doğru ineceğiz.
Tabii. Buyurun.
Bir tarihin içinde geziyoruz arkadaşlar.
Şimdi
Tarihin içindeyiz gerçekten.
Bura lavabomuz, banyomuz. Burada peynir damı diye geçer.
Ha.
İşte kum kollar, işte çömleklere, peynirlere basar. Burada nemlenirmiş, nemli durur. Şeyini korurmuş, tazeliğini, çömlek peyniri efendim.
Çömleklerle.
Tünellerden ilerliyoruz efendim. Burası da tıras çıkışı. Birinci katın kaçış tüneli olaraktan kullanmışlar binlerce yıl önce. O dönemin nesil insanları kaçış tüneli yok.
Kaçış tüneli. Bahçeye mi çıkıyor?
Bir alt kattan orta kata.
Bir alt kattan orta kata çıkıyor.
Orta kata. Tıras çıkışı diye geçen kaçış tüneli, evet.
Biraz çıkış.
İlerleyelim sol taraftan doğru. Şu, hoş geldiniz.